Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Çatıya rastgele çıktım. Bir tane kaçak gelmiş. Bizim kuşların arasında karga gibi bir şey, paçasız. Kuşlar kapalı. Kuşları Mardin'de açmışlar. Dur gözüm sen gitme, ben sana yem vereyim. Hah. Bak burada yem var. Nasıl açayım? Arada inşallah iyisinizdir. Açamıyorum tek elle. Evet, kümesimizi açtık. Şu Şükrü de almamış bir şey. Kargayı. Başka kaçak köçek var mı? Şöyle posta. Yeni, yeni kuş gözüme çarpmadı ama. Sizlerin gözüne çarptıysa. Oo, rüzgar da başladı. Ben şurayı bir garanti alayım, uçmasın. Ya bu kuşlar yeme bakmıyor. Evet, biraz dışarı çıkın kardeş ya, kaçak var kaçak. Azıcık dışarı çıkın. Hı? Kümes olduğu belli olsun. Değil mi yani? Evet, yeni gördük. Hadi atlayıver. Hop, aferin sana. Bu da tam Şükrülük. Şükrü buralardaysa o kuşu da veririz. Şöyle ben kümesten bir çıkayım. Ama son kez bir daha bakayım şöyle. Farklı yabancı kuş gözüme çarpmadı, bilmiyorum. Mardin teki nerede? Serhat kaçırdı mı, ne yaptı? La Serhat. Evet. Videoya action'la başladık. Bizim kuşlar yeni uyandılar, dışarı çıkıyor. Onun dolapçı kırması mı nedir o? Hadi gel bebeğim. Ben telefonla çekiyorum ama inşallah güzel çekiyordur.
Kuş yere inmiş. Kümesin önüne doğru atalım yine. Evet, güzel. Güzel. Bizim kuşlar cinslik yapmazsa bak tam dediğim oldu. Geç içeri geç. Geç. Bu da çakal çıktı. Gel. Bizim postaya da benziyor ha. Ama posta değil. Şşt. Hay. Ulan yabaniler. Tamam sen kümesi gördün bebeğim. Daha yavru bu ya. Cik tüy dökümüne girmiş galiba. Evet kuşumuz aç. Bir like totemi alalım. Hiç söylemiyoruz videolarda like at, atın diye. Sağ olsun arkadaşlarımız da hiç atmıyor. Evet. Biraz daha yem alıp deminki durumu tekrardan. Hop. Gir içeri gir. Gir tamam. İçeride su da var. Tamam güzel. Tamam. Tamam bu kadar işte ya. Bizi uğraştırıyorsun beş dakikadır. Senin saniyende içeri girmen gerekiyor dostum ya. Senin <laughs> renklerin posta gibi ha. Postayı görmezsen bizim kuş diyeceğim. Ya o kadar da değildir herhalde. Dur, dur yavrum dur. Evet. Bir karga kaçağımız daha oldu arkadaşlar. Ben şimdi bantlamayayım bunu. Mu? Bantlayayım mı ki? Bir kardeşimize bana yazan arkadaş vardı ama adres yazmış. Ben adrese teslim yapmıyorum arkadaşlar. Burada yakın olan arkadaşlarımıza veriyorduk. Ama kendi kuşları da fena değil yani. Videoyu paylaşma işte arkadaşlar dalga geçer falan demişti ama benim yakaladığım kuşlarla dalga geçmiyorlar. Senin kuşlarınla niye dalga geçsinler kardeş? Neyse. Kümesi açalım bir. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Action'ımızı yaptık. Şu Mardin teki nerede ya? Serhat kaçırmıştı. Hep bana diyordu dikkat et dikkat et. Çatıda başka kuş var mı acaba? Ha buradaymış. Sen neredeydin görmedim. Gözümün önünde ya. Kaçırmamış. Evet bugün hava biraz rüzgarda kuşlar. İnsanlar kuş kaçırabilir diyelim. Burada ne var? Eş mi vurmuşlar? Burada eş vurmuşlar arkadaşlar. Evet. Kısa bir action oldu. Telefonla da çekiyorum. Hiç editlemeye, düzenlemeye gerek kalmadan bu videoyu sizlerle paylaşırım. Şu elimdeki kuşu bir bantlayayım ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Ama bu arada bir dakika var daha bizim videomuzun standarda ulaşması için diyecektim ki aklıma bir şey geldi. Ama sizle paylaşmayacağım bunu tabii ki. Yalvar yakar kardeşler. Kapalı bugün. Şu Mardin'i uçurayım bakayım. Halil İbrahim bunlarda takla olmaz pek demişti. Ama kanat sesi güzel demişti. Geçen hafta yakalamıştık. Bu hafta açık görmüş olduğunuz gibi. Takla varmış. İyi taklacıymış bak. Ya Halil İbrahim ben de seni bir kuştan anlıyor zannettim ya. Of öf öf öf. Makina makina. <laughs> İnşallah kaçmazsın dostum. Evet aklıma gelen buydu arkadaşlar. Dedim şu Mardin'i bir uçurayım. Bakayım takla atıyor mu atmıyor mu? İyi kuş bayağı alışmış uçuyor gibi. Hadi gel tepemde bir tane koy. Öğrenecek abisi. Evet güneşten bakamıyorum ama harbiden kanat sesi güzel yani. Şöyle duyan kuşçular dönüp tekrar kafasını havaya kaldırır. Bu ne kuşmuş diyor böyle. Sese bak be. Ses var görüntü yok gibi gibi ama görüntü olabilir bence. Mardinci kardeşler, abiler. Açılır mı kuş? Açılır herhalde. Hep birlikte göreceğiz birilerine vermezseler. Ben şöyle gölgeye kaçayım yine. Evet, tahmin ettiğim gibi puslanmış bile telefon. Çünkü şeyde göremiyorum. Güneş vurduğu için arkadaşlar. Evet, bu arada on dakikaya geldik neredeyse. Evet, kuşumuz da indi. O zaman ne yapıyoruz?
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.